Bunu şiirli okuyayım bu sefer. YouTube'da Karslı Şair Cemal Gökçeoğlu veya YouTube'da Karslı Şair Cemal Gökçeoğlu 17536 video kanalıma abone olun. Veya benim bu videomun altında abone ola tıklayın, abone olun. Herkes beni kötü sandı. Bakayım nasıl yazmışım, yorumda bekliyorum. Hep hor görünüp süründüm. Hep hor görünüp süründüm. Derim dışlandım, taşlandım. Çok da acı sözler yuttum. Herkes beni kötü sandı. Şerlerden Hakk'a sığındım. Hu Allah dedim, yalvardım. Kadir gecesinden yazdım. Herkes beni kötü sandı. Gökçeoğlu çekiyorsun. Cemal Gökçe görünürüm. Dert çileye bürünürüm. Herkes beni kötü sandı. Benim bu videomun altında abone ola tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sizlere gelir.